De şey yaparlardı.
Ev gibi yapıyoruz. Hani etrafını duvar örüyoruz. İçinde de tezek dolduruyoruz. Annem onu bana bırakıyor. Bana bırakırken bu daha ufak da bebekti. Ya diyor ben gidiyorum gelin bu çocuk yatıyor. Emmiyor. Karnı tok. Belki benim e, şeyimde de hep öyle oldu. Babam bir gün beni takip ediyor. Takip ediyor, ben bunu alıp kocama gidiyorum. O tezek yerine gidiyorum. Bunu emdiriyorum. Bunu emdiriyorum, yatırıyorum. Allah Allah diyor kız gel karı diyor. Vallahi Nazım'ı götürüyor bu kız, e, oğlanı götürüyor. Kızı götürüyor, emdiriyor, geliyor. Yani şey büyüdükten sonra düşman olduk biz.
Düşman mı?
Geliyor buraya dövüyorum, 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 dövüyor, valla gidiyorum. Ha, İçime rahatlıyorum ha gerçekten. Ah, köy yerinde anamız nasıl oldu?
Sen hiç Alsancak'a gittin mi peki?
Anamız
İzmir'e gittin mi?
İzmir'e mi?
İzmir'de mi gidiyor geliyor?
He, benim yanıma geliyor evime. Bey şey mi çıktı abla?
Bir şey var şeyler.
Peçete.
Yok peçete değil.